Bir gün diyor İsa Aleyhisselam gidiyordu. Yolda birilerini gördü. Zayıflamışlar, ibadet yapa yapa. Halleri bir değişik, yüzlerinden nuru belli oluyor. Dedi ki siz ne için ibadet yapıyorsunuz? Bu kadar kendinizi. Dediler ki biz cehennem korkusundan yapıyoruz ibadeti. Allah bizi cehenneme sokmasın diye bu kadar uğraşıyoruz. Dedi ki İsa Aleyhisselam, Allahu Teala üzerine haktır ki sizi cehenneme sokmayacak. Madem bu kadar çalışıyorsunuz, sokmayacak sizi cehenneme dedi. Sonra diyor yoluna devam etti. Biliyorsunuz İsa Aleyhisselam seyyahtı, geziyordu. Baktı birileri daha var orada. Bunların hali daha da bir acayip. Halleri zayıflamışlar, bitkin düşmüşler, ibadetle meşguller. Dedi ki siz niye ibadet yapıyorsunuz? Bu kadar kendinizi yoruyorsunuz. Biz de dedi cenneti kazanmak için yapıyoruz bu yaptığımız ibadetleri. Oraya ermek için uğraşıyoruz. Onlara dedi ki Allah üzerine haktır ki sizi cennete sokacaktır. Mutlaka. Sonra diyor yoluna devam etti. Bir insanlara geldi ki diyor yüzüne baktığın zaman parlıyor, bakamıyorsun nurunda. Bedenleri zayıf düşmüş. Dünya ile alakaları yok. Dedi ki diyor onlara, siz ne için ibadet yapıyorsunuz? Biz diyor sırf Allah rızası için yapıyoruz. Onun cemalini görebilmektir muradımız. Ona erebilmektir diyor muradımız. Dedi ki diyor İsa Aleyhisselam, Ulaika humul mukarrabun, ulaika humul mukarrabun. İşte diyor Allah'a en yakın olanlar bunlardır. En yakın olanlar bunlardır. En yakın olanlar bunlardır. Asıl gay. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insan ve cinni ancak diyor ibadet için yarattım. İbadet neye erdirir? Allah'a erdirir. Asıl gaye budur. Ben gizli bir hazineydim. Beni bilsinler diye bu diyor mahlukatı yarattım ben. Yani biz orada burada eğlenirsek amaçtan sapmış oluruz. Gayeden sapmış oluruz. Oraya doğru ilerlememiz lazım. Oraya varmamız lazım. Bu yolda gayret etmemiz lazım. İşte Nakşibendi tarikatının üslubu, düsturu budur. Tek amaç Allah'tır Celle Celaluhu. İstinadı sağlam olduktan sonra daha hiçbir şey onu etkilemez zaten. Arasına da hiçbir şey giremez. Allah'la, Allah'ı zikretmekle, Allah sohbetiyle hiçbir şey sokmaz arasına. Öyle insandır onlar. Cehd edeceksin, gayret sarf edeceksin, bu yolda ilerleyeceksin.